Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, eğitimini yeni bitirdiğim bir kızımız var. Asi, altı aylık bir Alman kurdu. Ee, ama ailenin birkaç sıkıntısı varmış. Ve şu an onun yanına gidiyoruz. İsterseniz videoya geçelim. Bir bakalım derdi sıkıntısı neymiş bizim Asi kızın. Onu çözmeye gidelim. Evet arkadaşlar, Asi'nin kaldığı ev ortamına geldik şimdi. Ee, aileyle şimdi görüşeceğiz ve e, biraz röportaj yapacağız. Asi'nin sorunları nedir? E, ne gibi şikayetleri var? Onlara birazdan bakacağız. Ona göre bir e, taktik, çözüm uygulayacağız. Asi çok zeki bir Alman kurdu. Hani zamanla buna da e, yapacağına inanıyorum. Aile istediği bir köpeğe sahip olacak. Buna eminiz ikimiz de. Değil mi Asi? Değil mi kızım? Asi komutları aldı. E, otur yat, bekle, izle komutlarının hepsini biliyor. E, temelini oturtturduk. Ama şu an e, biraz da küçük olduğu için e, yaramazlıkları var. <laughs> O yaramazlıkları çözmeye geldik bugün. Bakalım aileyle birazdan sohbete geçelim hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi Asi'nin ailesiyle birlikteyiz. Dertlerini dinlemeye geldik. Evet abla, bize söylemek istediğin ne var? Hani Asi'den şikayetlerin nedir?
Ee, özellikle çocuklara çok fazla oyun amaçlı mı hani bilmiyorum ama siz de birazdan göreceksiniz zaten.
Evet. Hı hı.
Çok fazla diş vurmaya çalışıyor. Ee, durduk yere bazen hani bir anda üstlerine gidiyor. Ee, çok aşırı hareketleri var. Yani nasıl söylesem e, zıplamak, üstümüze atlamak, sabırsızlık, yemeğine karşı çok hızlı yemek yemesi, doymaması, evet, e, gezerken hani e, beni çekiştirmesi, eşyalarıma zarar veriyor, e, tezgaha çıkıyor, evde bütün odaların kapılarını kapatmak durumunda kalıyorum.
Tamam. Hı hı. Doymaması.
E, Elektrikli süpürgemle kavga ediyor. Yeri, yerleri sildiğim mopumla <laughs> kavga ediyor.
Anladım.
Onları yani parçalamaya e, yöneliyor. E, İşte o tür sıkıntılarımız var. Ama en rahatsız e, olduğum, en rahatsız edici çocukları dişlemesi.
Tamam. Hani bu dişleme oyun tarzı mı, ciddi bir şekilde mi?
Yani evet, oyun tarzı gibi görüyor ama hani zarar veriyor. Sonuçta çocuğun kolunda dişinin izi çıkıyor. Yani ya da çocuk korkuyor. Ben severken bile, sevgi gösterirken bile direkt koluma yöneliyor.
Hı hı. Kolunuza yöneliyor.
Ee, çocukları dişlediği zaman e, çocukları koruduğumda bu sefer bize de saldırıya geçiyor.
Hı hı.
Bu sefer koltuktaki minderi alıp inadıma alıp götürüyor.
E, o tür şeyler yani biraz inatçı sanırım.
Evet arkadaşlar, e, Asi'nin şikayetlerini dinledik. E, birçok şikayeti varmış Asi'nin. Hele ki de dişleme huyu, çocuklara zarar verme huyu. Aslında şu an e, amacı zarar vermek değil, hani canını acıtmak değil. E, bir nevi oyun oynuyor çünkü Asi altı aylık bir kız. E, diş gelişiminde. Onun önüne geçmek için hani birkaç yöntem deneyeceğiz. Eşyalara zarar vermemesini, çocuklarla rahat oynayabilmesi için e, yöntemler göstereceğim ona. Çünkü aile Asi'den vazgeçmek istemiyor. E, Asi de onları çok seviyor, onlara çok bağlanmış. Birazdan videoda da uygulama olarak göstereceğim size. Asi'yi şimdi bahçeye çıkardık. Çocuklarla e, iletişimine bakmam lazım. E, ona göre uygulamalı bir şekilde aileye de göstereceğim. Hani çocukların mı yanlış bir davranışı oluyor acaba, yoksa Asi'nin mi hani onlara karşı biraz sert bir şekilde oyun oynaması oluyor? Onu hep beraber izleyeceğiz birazdan. E, şimdi top getiriyorlar. Asi'nin en sevdiği şey top oynamak. Tek.
Niye
Ee, Asi'nin şöyle bir ısırma huyu var. Onun için hayır. Uyarımız bu.
O daha yüksek.
Her yeltendiği zaman hayır. Hayır. Aferin sana. Sevgi ve ödül e, muhakkak veriyoruz. Çünkü köpek e, şartlanması lazım. Yaptığının iyi bir şey olmadığını bilmesi lazım. Onun için e, sürekli e, şu şekil hayır vurgulamak, şartlandırmak hayvanı. Evet arkadaşlar, e, Asi'nin çocuklarla oynayışını biraz da olsa engelledik ve aileye nasıl yapması gerektiğini e, öğrettim. Hani gösterdim o şekil e, köpeği şartlandırmayı. Asi tarakla taranmayı sevmiyor ve sürekli tarağa bir saldırıda bulunuyor. E, tarağı ısırmaya çalışıyor ve bu da ailenin e, hoşuna gitmiyor. Çünkü tar- e, Asi uzun tüylü ve Asi'yi taramak istiyorlar. Onun için bir bakalım tarağa nasıl bir tepkisi var. Abla onu bir tarar mısın? Arkadaşlar şimdi Asi'nin e, gezmesiyle ilgili bir sıkıntı varmış. Onun için böyle biraz yürüyüş yapacağız Asi'yle. E, çekiştirmeden yürümemeyi öğreteceğim sahibine. Nasıl yapması gerektiğini anlatacağım.
Aferin kızıma. Bravo. Vallahi biz daha önce hiç böyle gezemiyorduk Burhan.
Nasıl geziyordunuz abla?
Çok çekiştiriyordu yani.
Değil mi? Sağa sola şu an tavukları gördü.
Evet, şu an tavukları gördü, oraya odaklandı.
Hayır Asi.
Şu an çekiştirmesi biraz daha azaldı.
Evet, şu an şuradan bir kurtulalım. Şimdi tavuklara odaklandığı için yine tabii şey yapıyor. Ama yine de
Gayet iyi. Evet arkadaşlar, Asi'nin sorunlarını dinledik. Ee, biraz çalışma yaptık onun üzerine ve bu çalışmayı sürekli tekrar etmeleri için aileye de gösterdim nasıl bir çalışma olduğunu. Abla nasıl buldun?
Valla e, iyi inşallah biz de hani e, senden sonra <laughs> devam ettirebiliriz. Hani o konuda biraz çocuklarla zor oluyor tabii.
İnşallah abla.
Hani e, sonuçta hepimizin aynı şekilde davranması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
E, önümüzdeki günlerde biz de göreceğiz. Belki tekrar bir video çekeriz.
Olur.
Yani <laughs> yani bir çünkü yarın gidiyoruz.
Aynen. Evet.
Asıl gözlemi orada yapacağım yani.
Tamam. Ee, yürüyüşünü nasıl buldun abla?
E, Yürüyüşü çok iyiydi. Evet, ben hani ilk kez onunla öyle yürüdüm. Öyle sakin, yorulmadan yürüdüm.
Ee, tarama mevzusunu da çözdük az çok.
Ee, ta- evet, onu da çözdük. Ee, çocuklarla şimdilik sizin çalışmanızdan sonra da şey olmadı. Son oyun hallerinde evet çocukları da ısırmayı bırakmıştı. Ee, tabii ileriki günlerde de gözlemleyeceğiz. Kalıcı mı yoksa biraz daha mı zorlayacak bizi?
Arkadaşlar Asi aslında altı aylık bir Alman çoban köpeği. Ee, aslında ısırmaya niyeti yok. Hani ısırsa gerçekten e, ciddi bir şekilde ısırabilir ve can acıtabilir. Onun tek derdi oyun oynamak. Çünkü e, küçük olduğu için dişleri kaşınıyor. Ve çocukları gerçekten çok seviyor. Bugün bu, e, biz bunu gözlemleyebildik. Hani Asi'nin e, ileride çok güzel e, bir itaatkar köpek olacağına hepimiz eminiz. E, zaten Asi şu an e, yarın yolculuğu var. Mersin'e gidiyor Asi. E, Mersin'de kaldıktan sonra tekrar yanımıza gelecek bizim. Hani o süre içinde biz tekrar e, aileyle iletişimde olacağız. Hani her konusunda. Ve buraya geldikleri zaman, Elazığ'a geldikleri zaman sürekli e, onlara yardımda bulunmak için gelip gideceğiz Asi'ye. Hani Asi'nin bu huylarını bırakmasını istiyoruz hepimiz. E, çünkü çok karakterli bir kız. E, biraz inatçı. O inadını da e, önüne geçeceğiz gerçekten. Bu tür videolar çok gelecek. E, çünkü daha çok köpek e, eğitmeye karar verdim. Ve gerçekten şu an elimde birkaç öğrencim daha var. Onlarla bir daha video çekebiliriz. E, Asi'yle de geldiğim zamanlar video çekeceğim. E, bu tür videoların, bilgilerin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın.